Gitmek mi, kalmak mı zor olan, gururu yenmek mi güç olan, gitmek mi, kalmak mı zor olan, gururu yenmek mi güç olan, yıkılan yok olan hayaller ardından bakarsın boş yere, yalnızlık sana kalan, yıkılan yok olan hayaller ardından bakarsın boş yere, yalnızlık sana kalan. Bir gece kapına gelsem, seni çok seviyorum desem, bırakır mısın gururunu, sever misin yeniden? Sevmiyorsan söyle, zaten kaderim hep böyle. Belki vurulurum ama düşmem senin önünde.